Gel, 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 gel. Ofis boş. Gel demiş, otur hemen gelmeden.
Yemin ediyorum yani patrondan çekinmediğimiz kadar gıcık ofis arkadaşımızdan çekiniyoruz ya. Giriş çıkışlarımıza karışıyor, kahve molalarımıza karışıyor, yememize içmemize karışıyor. Vallahi bezdim ha.
Manyak şekerim, manyak. Geçen gün su içiyorum, gelmiş buraya diyor ki artık daha fazla su içmeyin Yeter Hanım diyor. Niyeymiş? İkide bir tuvalete gidiyorsun diyor. İş verimliliği düşüyor senin yüzünden diyor. İçmeyi ver diyor suyunu kahveni diyor. Ya ulan manyak adam, bu şirket senin mi ya? Sana ne oluyor, sana ne?
İyi demişsin, dedin mi?
Ha öyle dedim, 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 dedim.
Ya 3 dakika geç kaldım diye metrobüsten buraya deliler gibi koştum. Böyle saçlarım beyazladı ya.
Seni çok iyi anlıyorum ama şu an bir şey fark ettiysen o da geç kalmış. Yok kızım burada işte, tadını çıkar hadi.
Oh! <laughs> Bir dakika ya.
Ne?
Kızım o hiç geç kalmaz ki. Ah!
Demek ben gıcığım Burcu Hanım. Hı? Demek şirketin çıkarlarını ve geleceğini düşündüğüm için ben manyağım Yeter Hanım, öyle mi? Sizi patrona söyleyeceğim, yapacağım, söyleyeceğim.
Hadi.
Ya Allah aşkına Bilal ya. Şu ilkokul çocuğu numaralarından çık artık. Bir mezun ol da kurtulalım, tamam. En iyi sensin. Tamam. En çalışkan sensin. Artık bizi sal, sal.
Evet Bilal lütfen. Yani bak sürekli bize laf sokuyorsun. Sürekli bizi şikayet ediyorsun. Daha geçen gün toplantı arasında konuşanları patrona şikayet ettin yani. Olur mu bu ya?
Duyamıyorum.
Neyi duyamıyorsun?
Tuş seslerini. Neden çalışmıyorsunuz hala? Zaten 3 dakika geç kaldınız. 3 dakikada lak lak yaptınız. Tam 6 dakika geç kaldınız. Ne zaman çalışmayı düşünüyorsunuz? Ha? Çalışmıyorsunuz çünkü şu an.
Çalışacağız Bilal, çalışacağız. Açtım bilgisayarı, daha program açılmadı ya, onu bekliyorum.
Siz de benim gibi yapabilirdiniz.
Ne?
Asansörde açabilirdiniz bilgisayarı. O zaman iş kaybına sebep olmazdınız. Olmazdınız.
Ne bir şey ya? Yavaş gidiyorum.
Arkadaşlar ya, lütfen klozete tuvalet kağıdı atmayalım. 2 saattir uğraşıyorum içeride.
Yemezler Fikri Bey. 7,5 dakika geç kaldınız.
Gördün mü lan?
Gördüm. Ama gözlerimi ekrandan ayırıp bana burada çalışmam için ödenen maaşı ihanet etmek istemedim. İstemedim.
Oğlum sırf senin şu gıcıklığına muhatap olmamak için bebek gibi emekledim şurada ya. Lütfen yapma müdürüm lan ben.
Geç kalmasaydınız emeklemezdiniz. Hı?
Ya 7,5 dakika yani bu.
İnsanlık hali bu Bilal. Herkes geç kalabilir.
Ben geç kalıyor muyum?
Sen insan mısın ya?
Ne dedi? Patrona söyleyeceğim. Hatta mail atacağım. Mail attım şu an. Hı, attım mail. Hı, gitti ya.
Harbiden lan sen niye geç kalmıyorsun?
Çünkü ben sorumluluğumun bilincinde bir çalışanım. Hı? Anladın mı?
Biz de sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Yani ama senin bir farkın var. Yani sen fazla abartıyorsun ya. Ya ben sırf senden laf yememek için 500 metre 2,5 dakikada koşuyorum. Olabilir mi bu?
50 dakika erken çıksan koşmazsın. Hı? Koşmazsın. Hı?
Sırf senin yüzünden bu tarafa taşındım. 20 lira daha fazla kira veriyorum. Sırf o senin uyuzluğun yüzünden, o gıcıklığın yüzünden.
Benim yüzümden değil Yeter Hanım. Şirket için. Şirketin çıkarları her şeyden önce gelir, tamam mı? Siz bu tartışmayı uzatarak geç kalmanızın yanında bir geç kalma daha ekliyorsunuz. Hadi ne zaman çalışacaksınız? Hı, çalışın hadi. Hı.
Tamam lan tamam. Deli manyak. Çalış. Şirket sevdalısı.
Alo. Merhabalar. Sevkiyat vardı bizim. Hı hı. Bilal. Hı, Bilal. Hı. Evet. Kars'tan Adana'ya. Doğru. Çıktı mı? <coughs> Teşekkürler, tamam. Hı, tamam, kolay gelsin. Hı, tamam, sağ ol.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın İbrahim Bey, hoş geldiniz İbrahim Bey. Faaliyet raporları, geçen ayın gelir gider tablosu. Bunlar da sevkiyatlar. Sevkiyatlar çıkmış efendim. Hı, çıkmış. Bu arada Burcu Hanım ve Yeter Hanım 3 dakika, Fikri Bey de 7,5 dakika geç kaldı ve çaktırmamak için emekleyerek yürüdü. Hı, bunu yaptı.
Bak ya.
Arkadaşlar işe geliş gidiş saatlerimize biraz dikkat edelim, özen gösterelim, tamam mı? Sağ ol Bilal. Hadi kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Efendim Bilal.
İbrahim Hanım, Burcu Hanım telefonuyla oynuyor.
İbrahim Bey size hanım dedi. <laughs>
Aa, evet dedi.
Bilal duyuyorum telefon. Neyse hadi. Efendim Bilal.
İbrahim Bey, Burcu Hanım telefonuyla oynuyor mesai saatinde.
Ne oldu?
Bunu yapıyor.
Ya sadece mesajlara bakıyorum.
Tamam arkadaşlar, işimize odaklanalım lütfen, çalışalım. Tamam. Tamam. Efendim Bilal.
İbrahim Bey, Fikri Bey esniyor.
Lan oğlum gece uyuyamadım. Ne var bunda?
Her esneme ortalama 8 saniye sürer. Yani günde 25 kere esnesen tam 200 saniye eder. Bu da ortalama 3,3 dakika. Yani geceleri sosyalleşmeyip erken yatarsanız şirketin 3,3 dakikasını çalmazsınız. Hı, teşekkürler. Hı. İbrahim Bey lütfen uyarın. Hı, sağ olun.
Tamam Bilal. Hı hı. Arkadaşlar uykumuzu alalım, işe öyle gelelim. Tamam hadi çalışalım arkadaşlar.
Ay aman ya. Yandım, yandım, yandım. Of. Çok kötü yandım ya.
Efendim Bilal.
İbrahim Bey, Yeter Hanım üstüne kahve döktü.
Hayret bir şey ya.
İyi misiniz Yeter Hanım?
Evet iyiyim, bir şeyim yok.
Emin misiniz?
Evet eminim, sağ olun, yok bir şeyim.
İsterseniz bir yanık kremi alalım ya da ambulans çağıralım, hastaneye götürsün sizi. Belki de ameliyat gerekir, kim bilir.
Niye böyle bir şey gereksin ya?
Çünkü mesai saatinde masanızdan kalkıp iş kaybına sebep olduğunuza göre çok önemli bir şey olmalı. Olmalı.
Vallahi boğacağım seni artık.
Arkadaşlar tamam şey yapalım. Önce benim şu ofisi büyütelim. Ondan sonra da bir çay kahve molası saati geldi.
Hayret bir şey ya.
Çay kahve molası verelim. Hadi bak herkes molaya hadi.
Molaya daha 30 saniye var.
Oğlum 30 saniyede nasıl bir fark yaratabilirsin ya? Ne katabilirsin 30 saniyede şirkete?
Denemeden bilemezsin. Evet, şu an 30 saniye doldu.
Nasıl?
Ben çıkıyorum.
Ay, İbrahim Bey.
Böyle şey ya.
İbrahim Bey, lütfen bu gidişata bir dur deyin. Bize acıyın. Yani sırf sizi bizi ispiyonlayıp sizin bize kızmanızı sağlıyor. Bu amacı bu.
Ya kusura bakmayın. Size kızmayınca da bana kızıyor.
Nasıl yani size kızıyor?
Çok şımartıyormuşum, yüz veriyormuşum size. Benden yüz buluyormuşsunuz falan diyor. Ya karımdan işitmediğim azarı Bilal'den işitiyorum lan.
Hadi ya.
Ha ya. Geçen hafta 2 gün tatile çıktım. Patronum ya ben. 2 gün tatil yapayım dedim. Yarım saatte bir aradı. Rakip şirketin patronları harıl harıl çalışırken siz çıktığınız tatilinizde mutlu, huzurlu, keyifli misiniz diye laf sokuyor bana. Yerini unutmuşsunuz, hatırlamazsınız diye ofisin şirketin konumunu gönderiyor. 2 gün ya. 2 gün tatile gideyim dedim ya. Adamlar hep sütü burnumdan getirdi. Kötü bir patronmuşum gibi hissettirdi bana kendini. Babamı aramış.
Aa! Aa!
Hasta yatağındaki Aramış.
Ne demiş?
Oğlunuz çok zeki ama çalışmıyor demiş.
O yani.
Ya inanın sizi anlıyoruz. Bakın hepimiz aynı durumdayız İbrahim Beyciğim.
Aynen.
Sen iyisin değil mi kahve?
İyiyim, iyiyim. Takılmayın. Siz bana konsantre olun. Bana bakın, buradayım. Ben artık geceleri uyuyamıyorum biliyor musunuz?
Tamam. İyi.
Çünkü aksakallı dede şeklinde Bilal geliyor yatağa.
Ya.
Nasıl?
Evet, rüyama geliyor. Çalış, çalış.
Çok kötü rüya bu. Çok, çok kötü bir rüya görüyorsun.
Bana böyle yapıyor. Yapıyor.
Arkadaşlar ben bu çocuk yani bu çalışan yüzünden ben özgüvenimi yitirdim.
Evet. Evet.
Artık hata yapmak için cesarette bulunamıyorum. Çünkü insan hata yapar, herkes hata yapabilir.
Evet, evet.
Yani biz bunu ona söylüyoruz ama kabul etmiyor ya. Ya şu insanı lütfen kovun.
Lütfen.
Ha? Ha, ha.
Lütfen.
Arkadaşlar, hayır, hayır, kovamam, kovamam.
Yaparsınız ama.
Hayır, kovamam. Adam şirkete girdiğinden beri %200 arttı verim ya. Kâr rekorları kırıyoruz. Yok, olmaz, kovamam. Ayrıca hadi kafayı kırdım kovdum diyelim. Nasıl kovacağım? Hiçbir hata yapmıyor ki herif. Çok iyi, gıcık, pislik. Çok iyi ya yani. Bir yanlış olsa kovayım ama yok, bir yanlış yok ki kovayım.
Peki ya yapmışsa?
Nasıl yani?
Ne o?
Ne yapmışsa?
Ne?
Arkadaşlar söylemeyecektim ama dün mesai saatinin dışında sevkiyat dosyalarını değiştirdim.
Nasıl?
Normal koşullarda Kars'tan Adapazarı'na gitmesi gereken sevkiyatı alıp onun yerine Kars'tan Adana'ya giden sevkiyatı koydum. Yer değiştirdim.
Bu mu?
Evet, az önce Bilal normalde Adapazarı'na göndermemiz gereken sevkiyatı Adana'ya gönderdi.
İnanmıyorum.
Ha, yani sen benim şirketim beni bayağı bir zarara soktun.
Yapmak zorundaydım İbrahim Bey.
Yo yo, çok iyi yapmışsın, süper. Süper. Bilal de şirketi zarara uğrattığını fark edip görüp hata yapabildiğine, insan olduğunu, hata yapabileceğini anlayacaktı.
Evet. Evet. Aynen.
Süper fikir bu.
Çok iyi fikir.
Ama mola saati bitmeden hemen belgeleri yerini değiştirmen lazım, tamam mı?
Hemen, tamam.
Herkes işe koysun. Tamam, çok iyi fikir bu.
Tamam, vallahi süper fikir Fikri, bravo.
Siz benden komut bekleyin, tamam mı?
Tamam, tamam İbrahim Bey, merak etmeyin.
Hadi. Aferin Bilal. Saniyesi saniyesine molan bittiği anda işinin başındasın. Bravo, aferin.
Aferin demenize gerek yok İbrahim Bey. Ben şirketin çıkarlarını düşünen, sorumluluğunun bilincinde, son derece namuslu bir çalışanım.
Bilal.
Başkalarıyla karıştırmayın beni. Teşekkürler.
Tamam. Evet arkadaşlar, hadi bakalım herkes işinin başına güzel güzel çalışın, tamam mı? Sorun istemiyorum, hata çıksın istemiyorum. Bunu biliyorsunuz.
Efendim burada büyük bir hata var.
Ne?
Büyük bir hata var burada.
Nasıl?
Aa! Aa!
Ne oldu?
Efendim şöyle ki bizim en büyük müşterilerimizden olan Güldüş Hayvancılığın sevkiyatı yanlış yere gitmiş.
Nasıl?
Normalde evet Adapazarı'na gitmesi gerekiyorken Adana'ya gitmiş.
Nasıl ya?
Evet.
Ya bu olamaz. Onlar bizim için en güçlü firmalardan biri. Rezil oluruz böyle bir şey olursa.
Tefe koyarlar bizi. Çok kötü bir haber bu.
Evet.
Arkadaşlar yapmayın böyle bir şey. Bu Güldüş Hayvancılık bizim en önemli müşterimiz biz. Mahvolur. Hayır, böyle bir hatayı nasıl yapabilirsiniz? Kim yaptı bu hatayı? Hanginiz?
Bilal Bey yapmış İbrahim Bey.
Aa! Ben yapmışım. Bir dakika ama burada Adana yazıyordu. Vallahi Adana yazıyordu. Çok utanıyorum.
Yani.
Tamam canım. Bilal gördüğün gibi bak sen de hata yapabiliyorsun değil mi?
Tabii bu hayatta herkes hata yapabilir.
Yani.
Ben hariç. Aa, ben de yaptım.
Tamam ya hatasız kul olmaz derler.
Ben rezil bir kulum İbrahim Bey. Ne olur affetmeyin beni. Ne olur beni affetmeyin.
Affedin diyecektin değil mi? Karıştın affet.
Hayır, hayır. Affetmeyin ne olur. Ben buna layık değilim. Beni affetmeyin ne olur.
Lan oğlum tamam affettik. Hallolur, çözür, bir çözüm bulunur.
Yani tabii tabii o kadar abartma canım yani.
Tamam kalk kalk kalk.
Siz affetseniz de ben kendimi affetmem.
Allah ama Bilal'cim çok abartıyorsun. Bak hepimiz
Yani.
Evet Bilal.
hata yapıyoruz.
Bak hatadır, iştir, yapılır, düzelir. Hepimiz yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Söyleyin.
Evet hatasız kul
Yani evet.
Hadi Bilal, hadi.
olmaz tabii ya. Ben hata yapıp geldim buraya.
Evet.
Bak.
Tabii.
Artık ben de herkes gibiyim.
Yani evet sen de herkes gibi hata yaptın diyelim ya.
Evet. Evet, ne yapıyorsun?
İbrahim Bey, şirketten aldığım bir yıllık maaşı şirket hesabına geri gönderdim az önce.
Ha. Yok canım. Aa! Göndermiş. Oğlum saçma, abartma bu kadar. Bilal. Bilal.
Anne, babamı da söyle ben çok büyük bir hata yaptım. Hakkınızı helal edin.
Bilal helallik bir şey yok ya. Ne olur. Bak lütfen ama.
İbrahim Bey bakar mısınız? Efendim, bu şirket kartım, bu şirkete giriş kartım, bu da yemekhane kartım.
Bilal. Ne?
Oğlum adam affettim dedi ya.
Affettim lan.
Hayır, bırakın artık ben burada çalışmayı, bu utançla yaşayamam.
Niye? Japon musun sen? Amma abartıyorsun ya.
Ya görmüyor musunuz? Hala beni teselli etmeye çalışarak şirketin değerli vaktinden çalıyorsunuz.
İnanılmaz bir şey ya.
Ben buna layık değilim mi? Ben gidiyorum.
Yani.
Ne? Oğlum nereye gidiyorsun? Deli misin sen?
Nereye gidiyorsun?
Kapı bu tarafta. Nereye gidiyorsun? Aa,
Bırakın beni!
Ya yapma.
Bırakın beni! Bırakın ya!
Oğlum dur tamam.
Tamam, tamam lan. Sen hata yapmadın, ben hata yaptım.
Kendine gel ya.
Ben yaptım oğlum.
Nasıl ya?
Evet, tamam. Fikri sana bir ders vermek için dün mesaiden sonra sevkiyat belgelerinin yerlerini değiştirmiş, tamam mı? Senin bir suçun, hatan yok, yine yok, yok.
Evet, ben yaptım. Bak, bak dosya burada işte. Ben değiştirdim.
Siz.
Paranı bak geri göndereceğim ben size, tamam mı ya?
Bir dakika, beni teselli etmek için söylemiyorsunuz değil mi bunu?
Yok canım, hayır. Ne alakası var?
Ha. Bir dakika, benim aklım karıştı ya. Bir baştan anlatır mısınız? Ne oldu tam olarak? Ne yaptınız siz?
Ya oğlum senin gıcıklığından kurtulmak için ne bileyim bir hata yaparsın belki düzelirsin diye biz de sana böyle bir oyun oynadık.
Anladım. İbrahim Bey, Sizin de onayınız var mıydı? Siz de mi bu işin içindeydiniz? Bak doğru söyleyin. Beni teselli etmek için değil, değil mi bu?
Hayır, hayır değil. Böyle her insanın hata yapabileceğini görürsek sana böyle bir kumpas, tuzak kurduk yani. Anlatabiliyor muyum? Tuzak kurduk sana.
Yeter Hanım, Burcu Hanım.
Evet, evet.
Siz de her şeyi biliyordunuz. Siz de işin içindesiniz.
Ya hepsini
Hepimiz.
Hep bir arada yaptık.
biz senin için yaptık. Hepimiz çevirdik bu tezgahı.
Senin için.
Tabii.
Evet.
Hepinizi mahvedeceğim.
Ne oldu? Ne yaptın lan?
Söylediklerinizin hepsini kaydettim.
Nasıl yani?
Bütün itiraflarınızı telefonuma kaydettim. Bütün suçlar var. Mobbing, görevi kötüye kullanma, evrakta sahtecilik. Mahvedeceğim.
Bak ya, biz adama insan olduğunu hatırlatalım dedik. Yaptığı şeye bak. Ulan ben zarar ettim, bu kadar sorun etmiyorum.
Ama ben bu şirketi sizden daha fazla düşünüyorum. Ha, düşünüyorum, düşünüyorum. Fikri Bey'i gönderip beni müdür yapacaksınız. Ha, yapacaksınız. Hemen şimdi, şimdi.
Nasıl canım? Hayır olur mu canım? Efendim olmaz değil mi?
Kusura bakma Fikri.
Sonuçta ben bu mevkiye emeklerimle geldim.
Emekleyerek geldiniz. Sabah gördüm.
Yani evet, kusura bakma Fikri. Ben bununla uğraşamam. Ben bununla uğraşamam. O yüzden yeni müdür Bilal. Evet, hadi.
<laughs> Müdür oldum. Müdür oldum. Oldum. <laughs>
Evet, hadi. Tamam. Müdür de oldum Bilal. Tamam mı? Özür de dedik. Bitti mi? Bitti mi?
Bitmedi.
Ne?
Bu şirket size bırakılamayacak kadar değerli. O yüzden şirketin %30 hissesini bana vereceksiniz. Vereceksiniz.
Yuh lan! Çüş artık!
Doğru konuş benimle. Şirkete bir tazminat davası açarsam bu şirket batar. Dua edin şirketi çok seviyorum. O yüzden bana %30'u vereceksiniz, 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 vereceksiniz.
Şunu beklemiyordum. Şu fazla oldu be. Ulan bu şirketi ben bu kadar sevmiyorum. Bu nasıl bir şirket aşkıymış arkadaş? Lanet olsun, tamam kabul. Tamam, %30 senin. Bitti mi? Başka bir şey var mı?
Var.
Ne?
Bundan sonra hafta içi tatile gitmeyeceksiniz. 9-5 mesaide çalışacaksınız benim gibi. Ha?
Aa yok. İşte ben bunu asla kabul etmiyorum. Arkadaşlar ben devam edemem.
Ben de etmiyorum.
Ben ayrılıyorum.
Ben de gidiyorum.
Ben gittim bile.
Hiç kimse bir yere gidemez.
Niye?
Bir ay önceden şirkete ihbar etmeniz gerekiyordu. Hiçbir şey yapmadınız. Hiçbir hakkınızı alamazsınız. Tazminat dahil, dahil, ua dahil, ua dahil.
Maalesef yasa olarak haklı arkadaşlar.
Evet, haklıyım. O yüzden şimdi şu saçma oyununuzla şirkete vakit kaybettirdiğiniz yeter. Herkes işinin başına dönsün. Tabii. İbrahim Bey yukarı. Çap çap, hadi çalışın. Çalışın.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.